Evet, radyatör değiştireceğiz. Radyatörde patlak var. iki bin bir avans paket bir altı. Ee, ilk önce yapacağımız işlemleri anlatıyorum. Radyatör üst hortum şu kısımdan şunu çıkartıp şuraya alıyoruz. Ee, radyatör alt hortum, onu da şu termostat kısmından buradan ayırıyoruz. Bunu da e, radyatörle beraber alacağız. Şu ayakları, radyatör ayaklarını söküyoruz. Yedek su deposunu söküyoruz, çıkarıyoruz. Bu hortumu buradan alıyoruz. Şurada soketler var. Klima soketleri. Klima soketini çıkarıyoruz. Fan, büyük fan, radyatör fanı. Bunun soketlerini çıkartıyoruz. Sonra yukarı alıyoruz. Şimdi işleme başlayacağız.
Sağ ol.
Vay, radyatöre bak. Civciv gibi. Kolay gele.
Sağ ol.
Radyatör mü değişiyor?
Aha. Radyatörün oturduğu kısımlar, bu kısımlar biraz zedelenmiş. Buraya e, lastik kesip destekleyip o şekilde takacağım. Yoksa radyatör delinebilir. Yeni radyatör. Altını desteklemem gerekiyor. Burası ayak kısımları biraz yamuk, dengesiz. Onu ayarlayıp o şekilde takacağım.
Evet. Şu kısımları e, klima radyatörüyle normal radyatör arasına şu borudan kestiğim parçayı takacağım ki, yani koyacağım buraya. E, radyatörü delmesin. Şu şekilde destekleme yapacağım. Şuradaki keskin kısım radyatörü delebiliyor. Şöyle bir destek yapıyoruz. Şimdi ayağa takacağız. Böyle desteklerseniz radyatörünüz delinmez. Genelde bu kısımdan radyatörünüz delinebiliyor. Şu şekilde. Şunu takalım. Aynı şekilde şu kısma da koydum. Radyatörle klima radyatörüyle normal radyatör arasına lastik koydum. Bu şekilde sıkıyoruz. Fan müşürü takılmış Şahin usulü. Ee, onu tekrardan kablolarını bağlayacağım. Ee, boruları falan topladıktan sonra işlemimize devam ediyoruz. Alt hortumu takıyorum. Alt hortumu da biraz kısa. Üst hortumuzu takalım. Şimdi toplama işlemi tamam. Yedek takımımızda çok varmışlar. Bu hortum çıkabiliyor. Bunlar kaydı. Bu şekilde buraya takacağız. Şöyle yapalım.
Evet, sigorta takılmış. Bundan dolayı biraz zor giriyor. Şöyle yapalım. Evet. Altı cıvatasını takmamışlar. O eksik. Şimdi şunu şöyle tutuyoruz. Şimdi evet, biraz sonra takacağız. Şunu şunu. Şöyle. Şöyle. Takıyoruz. Kabloyu da buraya bağlayacağız. Şuradan içeri. Havasını almak için bu vidayı söküyoruz. on üç anahtar tutuyor. Buradan döküyoruz. Buradan antifrizlemesi lazım normalde. İşlem tamam.